Koronavirüs Covid on dokuz risk haritasında yüksek riskli iller arasında yer alan Bilecik'te her yüz bin kişide vaka sayısı altmış virgül seksen dört oranına ulaşırken, halkın ev yerine sokakları tercih etmesi yetkilileri ve duyarlı vatandaşları tedirgin ediyor. Sağlık Bakanlığı tarafından yayınlanan haritada, önceki haftaya göre vaka oranında yüzde yüz artış görülen Bilecik turuncu kategoride yer aldı. İlde kademeli normalleşme sebebiyle çoğu iş yeri faaliyete girerken, vatandaşlar da sokakları doldurdu. Kafe, kıraathane ve lokantalarda yoğunluk oluşurken vatandaşlar sayının daha da artmasından korkuyor. Bilecik Belediye Başkanı Semih Şahin, vatandaşlara maske, mesafe ve temizlik konusunda uyarılarda bulunarak, pandemide şehrimizde ve tüm dünyada olduğu gibi etkisini maalesef halen sürdürmekte. Son dönemde aldığımız rakamlarla turuncu düzeydeyiz, yani riskli bölgedeyiz. Bilecik'te en son bu yüzde yüz binde altmış gibi. Şimdi bir köyümüz daha karantinaya alındı. Son aldığım bilgiye göre yirmi iki vaka İkizce köyünde varmış. Bundan önce Elmabahçe köyünde yoğunluk vardı. İkisi de karantinaya alındı. Biz de turuncu bölgede yüz binde altmış yüksek bir oranmış gibi görünse de aslında Bilecik iki yüz elli bin nüfus desek yüz binde altmışta yaklaşık yüzde yirmi otuz vaka var, tüm coğrafyamızda. O yüzden çok aşırı paniğe gerek yok, çünkü yüzdemizi arttıran üç karantina bölgesinde oluşmuş. Yoksa ilin genelinde çok kötü diyemeyiz. Bunun yanında dediğimiz köyler olsun biraz gevşetildiğinde ne olduğunu bize gösteriyor. O yüzden ben bütün vatandaşlarımızın, oldu, bitti, geçti, canım sıkıldı, demeden bir müddet daha öncelikle maskesiyle ve diğer sosyalleşmemeyle biraz daha uğraşacaklar. Hepimizin sağlığı, özellikle de gelecek nesillerin sağlığı için bir süre daha buna katlanmak zorundayız, dedi.
Pandemi şehrimizde de tüm Türkiye'de ve dünyada olduğu gibi etkisini maalesef hala sürdürmekte. Son dönemde aldığımız rakamlarla turuncu düzeydeyiz, yani riskli bölgedeyiz. Bilecik'te bu yüzde en son yüz binde kırk beş gibiydi. Sonra şimdi bir köyümüz daha karantinaya alındı. Son aldığım bilgiye göre yirmi iki vaka İkizce köyümüzde varmış. Bundan önce Elmabahçe köyünde böyle bir yoğunluk vardı. İkisi de karantinaya alındı. Biz de hani turuncu bölgede yüz binde kırk beş gibi yüksek bir oranmış gibi görülse de aslında Bilecik iki yüz elli bin nüfus desek bir yüz binde kırk beşte yaklaşık yüz on yüz yirmi adet vaka var tüm coğrafyamızda. E, o yüzden çok da aşırı paniğe e, gerek yok. Çünkü bu yüzdemizi arttıran e, iki, bir de Bozüyük ilçemizde bir yer var. Üç karantina bölgesinde oluşmuş vakalar bunlar. Yoksa ilin genelinde e, kötü, çok kötü diyemeyiz. Oldukça iyi bir durum var. E, Bunun yanında bu dediğimiz köyler hepimize örnek olsun. Biraz gevşendiğinde ne olduğunu bize gösteriyor. O yüzden ben bütün vatandaşlarımızdan oldu, bitti, işte geçti, canım sıkıldı demeden biraz daha, bir müddet daha maskesiyle, öncelikle maskesiyle ve daha sonra diğer sosyalleşmemeyle biraz daha uğraşacaklar maalesef. Hepimizin sağlığı, özellikle de gelecek nesillerin sağlığı için bir süre daha buna katlanmak zorundayız.